Kendi kendine konuşmanın yararlı tonları. İnsanların kendi sosyal yaşantılarına kısıtlama getirmiş olmaları, normal zamanda edinilen bazı zihinsel süreçlerin biraz yavaşlatılmasına yahut beklemeye alınmasına neden olabilir. Nasıl? İnsanlar belirli gıdaları alarak bünyelerine yarar takviyesi yaparlar. Yaşam kalitelerinin seviyesini yükseltirler. Böylelikle daha iyi algılayabilir ve daha iyi çözüm üretebilirler. Örneğin muz yediğinizde magnezyum alırsınız ve bu da sizin daha olumlu düşünmenizi sağlayabilir. Bu kararlarınızı da olumlu yönde etkileyebilir. Hayata bakış açınız karamsarlıktan aydınlığa doğru geçiş yapabilir. İşte iletişimin de zihinsel egzersiz ve ruhsal fayda bakımından kişilere sağladığı yararlar vardır. İnsanlar iletişim kurduklarında zihinsel manada beslenebilir. Çünkü yeni şeyler duyabilir. Kendilerine soru sorulduğunda değişik bir bakış açısına yanıt vermek isterken yine zihinsel bir çalışma ortaya koyabilir. Çözüm üretmek için zihni harekete geçirdiklerinde ve çözüm ürettiklerinde edinilen fayda sağlama hissiyle de ruhsal açıdan sağlık seviyelerini yükseltebilirler. Birlikte hareket ederek gidilen mekanlar, yürünen kaldırımlar ve görülen gökyüzünü bir süreliğine görmeyi ertelediğinizde zihnin beslendiği bazı alanlara da mani olunması söz konusu olabilir. Zihinde bazı düşünsel oranlar vardır. Bir kısmı meşguliyetler, bir kısmı gelecekte olması temenni edilen güzel günler, bir kısmı geçmişle ilgili düşünceler ve bir kısmı da olumsuz düşünceler şeklinde kategorize edilebilir. Herkeste birebir böyle olduğunu söylemiyorum. Çünkü olumsuz düşünmeye mani olma konusunda bazı yöntemleri uygulayan insanlar, çok çalıştığı için başka bir şey düşünemeyecek kadar yorgun insanlar veya olumlu hissettirecek kaynaklarla vakit geçirerek olumsuz düşüncelere pek de vakit ayıramayan insanlarda kategorizasyon öyle olmayabilir örneğin. Olumlu kaynaklar içerisinde olan dışarıda gerçekleştirilen bazı etkinlikler kısmında bir çekilme olduğunda ne olduğunu tahmin edersiniz. Meydan diğer düşüncelere kalır. Böyle olunca da o diğer düşüncelerin yankılarını duyarsınız. Bu bazen sizi rahatsız edebilecek dereceye varabilir. Peki bu nasıl düzeltilebilir? Bir konuyu düzeltmek için öncelikle onunla ilgili bilgileri net olarak ele almanız söz konusudur. Olumsuz düşünceler nelerdir ve nasıl oluşurlar? Bunu konuşalım. Olumsuz düşünceler kişiyi kabahatli hissettiren ve rahatsız eden düşüncelerdir. Bunlar yanılsamalarla da ilgili olabilir. Yerine getirilmediği için ağırlık hissettiren sorumluluklarla da ilgili olabilir veya bunlardan farklı konularla da ilgili olabilir.
İnsanlar başkasında gördükleri olumsuzlukları daha objektif bir tavırla daha az etkili olarak yorumlayabilirken, kendi karşılaştıkları olumsuzlukların etki seviyesini subjektif bakış açısıyla yüksek tutabilirler. Böylelikle kendileriyle ilgili bir konuda problemi örneğin 10 misli daha büyük kabul ederken kendi kendilerini kederlendirebilirler. Kendi kendine konuşmanın yararlı olmayan tonlarından konuşalım biraz da. Mesela vesvese denilen, kişiyi boşu boşuna kasvete yönlendirebilecek düşüncelerin meydanı boş bularak yankılanması veya ruminasyon denilen tekrarlanan düşünceler kişinin kaygı seviyesini yükseltebilir. Ruminasyonda şöyle bir bakış açısı vardır. Kişi bir konuyu memnun olacağı bir neticeyle çözümlemediği için bununla ilgili hissettiği olumsuz düşünceler nedeniyle tekrar tekrar aynı konuyu düşünür. Belki farklı bir bakış açısıyla baksa ve karşılaştığı problemin ona sadece bir şey anlatmak istediğini anlasa, kendisine uygun olan yolda yürümeyi tercih ederek yeni yoldaki yeni faydaları da görebilir. Ancak buna ikna olmayan zihin defalarca aynı şeyi düşünür, çözüm üretmeksizin. Lakin ruminasyonun ve diğer olumsuz düşünce problemlerinin çözümü mümkün elbette. Eğer biraz olumsuz bir yolda yürümüşlüğünüz olduysa, bunun için her zaman kendinizi kabahatli saymayın. Oradaki yolun yapısından, dokusundan, ağaçlarından, ağaçsızlığından, bitki örtüsünden ve havasından kendinizi sorumlu tutamazsınız. Sadece bir yere yetişirken gelip geçtiğiniz bir yolda ilerlemek durumundaydınız ve belki o yolu siz seçmediniz bile. Bunun gibi değiştirilemeyecek konularda yaşayamadığınız şeyler için kendinizi kabahatli saymayın. Kendi edimlerinizle büyük yararlar sağlayabileceğiniz alanlar da mevcut elbette. Yalnızca bir yerlerden duyduklarınızla veya rutin düşüncelerle meşgul olarak zihninizi kaliteli beslenmekten mahrum etmeyin. Nasıl? Ona sorular sorulmasına ve bu soruları keyifle yanıtlamasına izin verin. Bu süreci rahatlama hissi ve mutlulukla seyredin. Peki, sosyal kısıtlamanın olduğu bir dönemde bu nasıl olur? Kendinizle konuşabilirsiniz. Kendinize sorular sorun. Sorun neymiş? Ve duyduğunuz cevapların sizi memnun edeceğini göreceksiniz. Belki nasıl öyle düşündüğünüze ve o çözümü ortaya koyduğunuza kendiniz bile şaşıracaksınız. Ve öyle güzel bir cümle duyacaksınız ki kendinizden, kendinize teşekkür edeceksiniz. Bunlar büyük ihtimalle olacak. Kendi kendine konuşmanın bu yararlı tonlarıyla olacak. Hayatta rassallıktan ziyade bir matematik vardır ve o matematikle bakabiliyorsanız birçok şey daha kolaydır. Bu, akşamın ve sabahın saatlerini bilmek gibidir.